Aydan'ın sadakatinden etkilenir ve ona reddedemeyeceği tehlikeli bir ortaklık teklif eder. Bu teklif, Aydan'ın hayatını geri dönülmez bir şekilde değiştirir. Artık sıradan bir kuaför salonunun sınırlarından çok daha geniş, karanlık bir dünyanın eşiğindedir. Aydan ve Çido, gizemli ve riskli bir yolculuğa çıkarken, Hanımeli Kuaför Emir'in yeraltı düzeninin yeni merkezi haline gelir. Dışarıdan bakıldığında parlak, renkli ve huzurlu bir mekan gibi görünse de, içeride artık bambaşka hesaplar yapılmaktadır. Aydan bir yandan dostlarını ve kızı Sezen'i bu tehlikeli dünyanın gölgesinden uzak tutmaya çalışır. Diğer yandan Tarık'a karşı son sözünü söyleyerek kontrolü tamamen eline alır. Bu söz artık eski Aydan'ın olmadığının açık bir işaretidir. Kaderini kendisi yazmaya kararlıdır. Hanımeli Kuaför'ün yeni dönem açılışı görkemli bir atmosferle başlar. Herkes yüzünü geleceğe çevirmişken, perde arkasında kimsenin bilmediği karanlık bir plan işlemeye devam eder. Tam her şey yoluna girmiş gibi görünürken, Komiser Efe kapıdan içeri adım atar. Elindeki dosya ve yüzündeki ciddiyet, getirdiği haberin sıradan olmadığını gösterir. Bu haber, sadece Emir'in kurduğu düzeni değil, Aydan'ın ve Çido'nun geleceğini de temelden sarsacak türdedir. Bir anda tüm dengeler değişir, salonun içindeki hava ağırlaşır. Çünkü Efe'nin getirdiği bu bilgi, onların kurduğu yeni hayatın başlangıcı olabileceği gibi sonu da olabilir. Şimdi tek bir soru kalır. Aydan bu tehlikeli oyunda ilerlemeye devam mı edecek? Yoksa karanlığın içinden çıkmanın bir yolunu bulabilecek mi?